Ve Avrupa'daki koronavirüs mutasyona uğradı haberiyle devam ediyoruz. Avrupa bu haberin üzerine alarma geçti.
İngiltere'de virüs mutasyona uğradı, Avrupa'da alarm seviyesi artırıldı. Mutasyona uğrayan virüsün eskiye göre %70 daha bulaşıcı olduğu ve ülkenin tamamında görüldüğü bildirildi. Sağlık Bakanı Matt Hancock ise yeni türün kontrolden çıktığı uyarısında bulundu.
I'm joined by the Chief Medical Officer.
Gelen uyarı tüm dünyada endişeye yol açtı. Başta Avrupa olmak üzere aralarında Türkiye'nin de olduğu çok sayıda ülke İngiltere ile sınırları kapatmaya başladı. Fransa, Almanya, İtalya, Belçika, Avusturya, Hollanda ve Kuveyt İngiltere ile uçuşları durduracaklarını açıkladı. İrlanda hükümeti İngiltere'den gelen uçuşlara 48 saatlik yasak getirdiklerini aktardı. Çekya ise İngiltere'den gelenler için daha katı karantina önlemleri uygulanacağına vurgu yaptı. Öte yandan yeni türün daha ölümcül olduğuna işaret eden bir kanıtsa bulunmadığına dikkat çekilmişti.
Şimdi efendim bir daha tekrar edelim. Bu virüs var mı? Var. Tehlikeli mi? Evet. Öldürücü mü? Evet. Devletin ilan ettiği tedbirlere, yasaklara, tavsiyelere titizlikle uymak gerekiyor mu? Evet. Bir de bu virüsü dünyanın başına bela eden şeytani üst akıl mensupları var. Onu da gözden kaçırmamak lazım. Avrupa'yı kapatacağız diyor bunlar sanki. Bu konuyla ilgili komplo teorileri var ama bu komplo teorilerin bir kısmının gerçekleşmiş olduğunu, ispatlanmış olduğunu da hatırlatalım ve devam edelim.